Bugün yaz okulunun açılışını gerçekleştirdik. Keyifli geçti. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Voleybol antrenörüyüm. Bugün itibariyle yaz spor okullarımızın açılışını yaptık. Çok güzel bir ortam vardı. Umarım yaz spor okullarımız da bu güzel ortamda bu şekilde devam eder. Çocuklarımıza güzel şeyler öğretir, başarılı sporcular yetiştiririz. Bu şekilde de kapanışımızı yaparız çok mutlu bir şekilde inşallah.
Gerçekten bugün çok güzel bir katılım vardı. Gerek velilerimizin, gerek gençlerimizin, çocuklarımızın katılımıyla güzel bir açılış gerçekleştirdik. Tabii Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye'mizin öncülüğünde Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzle birlikte bugün itibariyle yaz spor okullarımızın açılışını yapmış bulunuyoruz. Gençlerimiz ve çocuklarımız için bu yaz spor okulları kendilerinin isteği doğrultusunda başarılı bir şekilde, daha zinde, daha enerjik bir şekilde geçmesini diliyorum. Hayırlı olsun.